Merhaba. Vücudumuzdaki tüm hareketli eklemler, eklem kıkırdağı adını verdiğimiz oldukça pürüzsüz ve kaygan yüzeylerle kaplıdır. Eklem kıkırdağının eşsiz ve harika bir yapısı olmasına rağmen yapısındaki kan damarlarının yetersizliği sebebiyle iyileşme potansiyeli oldukça düşüktür. Dolayısıyla özellikle büyük ve derin hasarların, kıkırdak sorunlarının var olduğu hastalarda genellikle farklı yöntemler kullanılarak yapılan cerrahi tedaviler ön planda düşünülmektedir. Bununla beraber kıkırdaktaki hasarın daha dar bir sahayı ilgilendirdiği durumlarda iyileşmeyi uyaran çeşitli enjeksiyonlar ya da eksozom ve kök hücre gibi hücresel tedavi yöntemleri gayet başarıyla kullanılmakta ve oldukça iyi sonuçlar elde edilebilmektedir.